Bize biraz müsaade eder misiniz?
Tabii.
Zeynep siz misiniz?
Evet.
Ben Demir'in teyzesiyim. Biraz oturursanız size soracaklarım var.
Tamam.
Nereden tanıyorsunuz Demir'i?
Davet vardı. Orada çalışıyordum ben. Garsondum. Demir Bey de oradaydı.
Gece burada olanlar hiç hoşuma gitmedi. Demir'in hayatını tehlikeye atması çok canımı sıktı. Yeni tanışmışsınız. Kısa sürede bu kadar yakınlaşabilmenizi anlamıyorum.
Sağ olsun o kadar iyi bir insan ki. Çok yardımcı oldu. Ben de istemezdim böyle olmasını. Bu işin içine onu ben itmiş gibi oldum.
Peki yardım edeceğini nasıl anladınız? Neden başkası değil de Demir?
Bu sadece bir tesadüf. Demir Bey değil kim olsa aynı yardımı isteyecektim. Beni evinize kabul ettiniz. Hepinize minnettarım. Kimseye yük olmak istemem. En kısa zamanda da gideceğim. İzninizle. Ben sizi rahatsız etmeyeyim. İçeri geçeyim.